Aselsan yerli kimlik doğrulama sistemi için düğmeye bastı. Yerli ve milli biyometrik kimlik doğrulama ve geçiş kontrol sistemleri üretimi hakkında Aselsan'ın Ağustos ayı bülteninde detaylı bilgi verildi. Bültende ürettiği IP kameralar, plaka tanıma sistemleri, video analiz cihazları ve ihlal tespit sistemleriyle sektöre öncülük eden Aselsan'ın tesis güvenliği çözümlerini bütünleşik bir yapıda sunabilmek için yerli biyometrik teknoloji üretimine başlayacağı ifade edildi. ONES'le imzalanan anlaşma kapsamında firmanın yerli biyometrik teknoloji ürünleri Aselsan'ın mühendislik ve kalite süreçlerinden geçirilecek. Yüz tanıma, avuç içi, parmak izi gibi biyometrik teknolojilerle yerel ve bulut tabanlı geçiş kontrol sistemleri cihazları üretilerek yeni güvenlik çözümleri oluşturulacak. Ayrıca üretilecek cihazların geliştirilmesi ve bu alanda teknik yetkinlik aktarılması hususlarında işbirliğini sağlamak üzere Aselsan ve Bilgem arasında mutabakat muhtırası imzalandı. Yapılan işbirliğiyle TÜBİTAK'ın hem yazılımını hem güvenlik donanımını ürettiği kimlik erişim cihazı konusunda atılım yapılması ve bu cihazın ülke çapındaki bütünleşik güvenlik uygulamalarına öncülük etmesi planlanıyor. Bu sayede yeni nesil akıllı TC kimlik kartlarının daha kapsamlı bir şekilde ve güvenli Türkiye vizyonuna bir adım daha yaklaşılması hedefleniyor.